Merhaba arkadaşlar, günaydın. <laughs> Saat burada 4.30 ve biz Venedik için yola çıkıyoruz. Evet, uçağa bindik arkadaşlar. Kalkmasını bekliyoruz. 10'da kalkacak, 12.40 gibi Venedik'te olacağız inşallah. Orada görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şu an Venedik'in Treviso muydu burası? Treviso havaalanında indik. Venedik merkeze geçmek bir tık buradan uzak kalıyor. Onun için burada işte merkezi bir yerde gezilecek yerler varsa oraları keşfedip sonra Venedik'e geçmeyi düşünüyoruz. Şimdi Treviso merkeze gidiyoruz. Arkadaşlar şu an karşımda Bursa'mızın kestanesi var. Burada da varmış. Kesin derler şimdi burası kestaneyle ünlü meşhur falan diye ama Bursa'mızdan vazgeçmiyoruz. Bildiğin kestane şekeri. Ve burada da çikolatalı hali var. Bir sürü çikolata var. Evet, balığın bir versiyonunu severim arkadaşlar. İşte şu. Hamsi şeklinde çikolata. Arkadaşlar şimdi çok güzel bir yere gidiyoruz. Hazır olun ama giremiyoruz galiba. Evet. Arkadaşlar Heidi ve Peter'in fırını bu. <laughs> Çok tatlı. Arkadaşlar şimdi Heidi ve Peter'in fırınına giriyoruz.
Evet arkadaşlar, Treviso sokaklarını gezdik. Treviso'nun tiramisu'su meşhurmuş. Dedik ki burada bir deneyelim ve çok güzel bir kafeye geldik. Demin girişini gösterdim ama etrafta ambiyans da muhteşem. Evet arkadaşlar, şimdi tadıyoruz. Bakalım Danilo'nun tiramisu'su kadar var mı? Çok iyi. Abi direkt ağızda kayıyor ve gidiyor. Çok iyi. Bayıldım. Arkadaşlar tiramisumuzu yedik. Tekrar böyle bir şehir turuna çıktık. Yavaştan işte artık Venedik merkeze geçmek için buradan trenler kalkıyormuş. Tren istasyonuna doğru gideceğiz. Ama burayı çok beğendik. Yani ara sokaklara giriyorsunuz, ayrı bir olay. Ya da böyle bir bakıyorsunuz su, su değil bu, ne bu? Nehir mi oluyor? Bizim coğrafya bilgimiz <laughs> sıfır. Ama çok güzel ambiyanslar var. Buraya kesinlikle gelin. Mükemmel. Arkadaşlar tabii ki biliyoruz. Burası kanal. Kanallar var bir sürü ve arada böyle sokaklarda karşınıza çıkıyor. Ve işte o kanalların çevresindeki evler, dekoratif işte kafeler vesaire, o kadar güzel ambiyans var ki ayrı bir hava katıyor ve girdiğimiz kafede tatlı tiramisu yediğimiz yer çok güzel bir yerde. Şarkılarıyla falan bize huzur verdi diyebilirim. Şimdi tren istasyonuna geldik. Burada 3.90 euroya Venedik merkeze tren kalkıyor. Gayet bileti uygun çünkü biz havaalanından buraya gelmek için kişi başı 4 euro ödemiştik. Yani bence daha uygun tren. Şimdi işte bekliyoruz Venedik merkeze geçmek için.
Arkadaşlar buradan giriyoruz. Yatağımız böyle ve yatak falan temiz. Havlularımız var. Ve hatta işte duş alırsak diye burada kullanımlık şey bile yapmışlar. Duş jelidir, şampuandır. Hepsini yapmışlar. Böyle iki tür cam var. Şu an kapalı, kepenk falan şey, onun için açmayayım. Böyle gayet güzel. Merhaba arkadaşlar. Demin dışarıdan geldik. Sandviçlerimiz vardı evde hazırladığımız. Onların yanına içecek işte bir şeyler daha alıp kalacağımız eve geldik. Dedik ki yorgunuz zaten, çok şey yapmayalım, uykusuzuz da. Onları yedik. Şimdi yavaştan dinlenmeye geçeceğiz. Burada saat daha 7.30 falan. <laughs> Dedik bu akşamlık böyle olsun, bir daha çıkmayalım. Onun için Venedik Part 1 videosunu burada kapatıyorum. İkinci günde Part 2'de görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.